Arkadaşlar merhaba. Aracım Hyundai Tucson 2016 1.6 TGDI 4x4 Elite Plus. Şöyle göstereyim size. Şimdi ben bu arabayı geçen sene aldım. Aldığımdan beri yaşadığım bir sıkıntı vardı. Özellikle rampalarda böyle gaza basıyorum, arabada herhangi bir tepki yok. Duruyor, duruyor, duruyor. Sonra bir anda kapıp götürüyor veya hiç vites atmakta böyle kararsız kalıyor. Durduk yere vites indiriyor, çıkartıyor. Böyle tuhaf tuhaf davranıyordu. Bununla ilgili geçtiğimiz ay servise götürdüm. Tabii ben bu arada bir sene böyle kullandım. Bakıma götürdüm. Bakımda şanzımana yazılım güncellemesi yapılacak dendi. Sağ olsunlar ücretsiz olarak yapıldı. Yani bir miktar böyle bir değişim oldu ancak hani böyle bir gözle görülür bir fark yoktu. Sadece çok ufak böyle bir değişme oldu. Ben tabii kullanıcı verilerini sıfırlamalarını da istemiştim. Geçen yola çıkacağım. Cam tavan açıldı, kapanmıyor. Dedim herhalde sıkıştı. Aldım, yağladım. Ben yağladıkça o daha kötü oldu. Aç kapat tabii bu arada yapıyorum sürekli. Neyse zorla iki elimle böyle zorlayarak kapattım. O şekilde yola çıktım. Geri geldim. Bir kargoya gitmek için yola çıktım. Kargonun önüne geldim. İşimi hallettim. Tam arabayı çalıştırdım. Araba çalışmıyor. Tam marşa basacak. Bütün ekranlar sönüyor. Garip garip yerlere açıp kapatıyor. Koltuk ısıtmayı açıyor, kapatıyor. Klimayı açıyor, kapatıyor. Böyle tuhaf davranmaya başladı. Eyvah dedim. Beyin gitti. Hemen yetkili servisini aradım. Arabayı götürdüğüm yeri. Onlar da tabii telefonda yardımcı olmuyorlar ama sağ olsun yine teknik servisteki arkadaş yerine orada telefonla bakan arkadaş yardımcı oldu. Ona da teşekkür ederim. Yine yani yardımcı olmaya çalıştı. Aküdendir bu abi dedi. Ben de pek akü gibi durmuyordu. Çünkü akünün ışığı yeşil yanıyordu. Aynı zamanda marşa bastığın zaman o yeşil ışık normalde sönmesi lazım. Hani aküden olsa. Öyle bir durum da yoktu. Başka bir numara verdiler. Orayı görüşmemi istediler. Gerekirse çekici gelip çekecekti aracımı. Neyse orayı aradım. Yaklaşık yarım saatten 45 dakika falan işte bilgilerimi aldılar vesaire. Bayağı da uzun sürdü. En sonunda bir teknik servisten arkadaşa bağladılar. O da aküden olduğunu söyledi. Akünün değişmesi gerektiğini, tabii gelip önce takviye yapacaklarını ve bunun da ücretli olduğunu söyleyince ben de aldım. Kabul etmedim tabii bunu. Aradım biraderi. Dedim takviye kablosu var mı? Var dedi. Dedim al gel. Neyse geldi. Akü tabii onun arabası Honda Civic 55 amper olduğu için bizim şeye yetmedi. Bizimki de 70, 68'miş normalde.
Biraz şarj ettik, marşa bastım, baktım dinamo dönüyor. Tabii araba yine çalışmıyor ama dinamo dönmeye başladı en azından. Marş dinamosu. Marş motoru daha doğrusu, pardon. Daha sonra biraz bekledik, yarım saat vesaire şarj ettikten sonra araba çalışmaya başladı. Hemen aldım aküyü. Direkt akücüye. Varta marka bir akü taktım arkadaşlar. 74 amper olarak taktım. Yani ben bir akünün bu kadar bir şeyde fark edeceğini hiç tahmin etmiyordum. Şu an araba ilk kalkış, yani gaz ilk tepkisi o kadar iyi ki. Yani gazı dokunduğunuz zaman kalkış yapıyor. Önceden yapmıyordu. Şimdi bütün elektronik aksamlar rahat çalışıyor. Direksiyon yumuşadı. Ya tahminim akü gücü mesela viteste tabii robotik olduğu için bunlar vites geçiş esnasında bayılıyordu motor. Hani ya boşa atıp tekrar vites geçiremiyordu gibi durumlar oluşuyordu. Sanırım akünün güç yetmemesinden kaynaklıydı bu durum. Şu an o sorunlarımın hemen hemen hepsi çözüldü. İlginç bir şekilde. Yani demek ki akü bayağı bir önemli bu durumda. Bundan önceki aracımda <clears throat> Opel Astra vardı benim. Tabii yatıyor. Yaklaşık bir yıldır da o da gidip arada bir marşına basıyorum. Aküsü bitmişti. Aküyü sıfır akü aldım, taktım. O da tabii durduğu yerde bir ay sonra vesaire bitmişti. Bu araçla gidip takviye yapmıştım. Yalnız takviye yapmama rağmen araba böyle bir boğuk çalışıyordu. Yani sanki bir şey boğuyor arabayı, sıkıyormuş gibiydi. Dedim herhalde yatmaktan. Çok da önemsemedim. Garip de böyle bir cıvıltı sesi geliyordu motorun içerisinden. Daha sonra ben arabayı tabii ileri geri hareket ettirmek istediğimde gitmiyor. Yani direksiyonu oynatıyorum, tık. Kesiliyor araba, stop ediyordu. O kadar sıkışık. Biraz ileri geri vitesi geri vites atıyorum. Araba stop ediyordu. Dedim herhalde artık bu araba çöp olacak yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse ben aküyü aldım. Eve getirdim. Evimde şarj cihazım vardı benim. Aküyü şarja taktım. Geri götürdüm. Yaklaşık bir ay sonra. Taktım arabaya. Araba çatır çatır çalışıyor. Ne ufak bir ses var ne bir şey var. Direksiyonu oynatıyorum. Gayet rahat dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İleri geri yapıyorum. Herhangi bir problem yok. Yani başka marka başka model bir araçta da aynı bu şekilde aküden sıkıntı yaşadığımı gördüm. Yani akü demek ki o kadar önemli ki.
Biraz zayıf kaldığı zaman motora destek olamıyor. Ya tabii dinamodan hani şeyi yeterli kalmıyor çektiği akım. Bakın mesela şu anda araca gaza dokunduğum anda fırlıyor gidiyor. Ama önceden basıyordum, yok yani. Sanki hiç gaza basmamışım gibi davranıyordu. Şu an bütün problemlerim çözüldü. Buna sevindim açıkçası. Sadece bir akü ise <laughs> onunla kurtarmış olduk. Teşekkürler izlediğiniz için.